Elazığ Valiliği Vefa Sosyal Destek Grubu'ndan geliyoruz. Seni hastaneye götüreceğiz.
Sonra hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ne şikayetin var şu anda?
Kalçaya bıçak, saplar gibi, sol kalçaya bıçak, saplar gibi ağrı, çok şiddetli.
Şöyle koy bakalım, dizlerinin üzerine koy. İlacını düzenli kullanıyor musun?
Evet, kullanmazsa daha çok azıyor.
Evet. Tamam, şimdi bir yürüyüşünü de göreyim senin. Tamam mı? En son ilacını ne zaman aldın?
Ya, akşam aldım, bir sabah aldım.
Tamam, aldım.
Şimdi bu ayağını çek yukarıya doğru.
Bir imzanızı alabilir miyiz şuraya?
Maske mi? Kaç tane? Kaç tane? 50 tane. Hepsini bunu mu satıyorsun bunlar? Bu ne?
Bu da var, bu da var.
Maske. Kaç lira bunlar?
30 lira tanesi.
He?
30 lira tanesi.
30 lira. Şunlar ne kadar bunun hepsi? Çanta kaç lira çanta?
150 lira.
He? Çantanın hepsi.
Evet. Ben peşindeydim ya.
Evet. 200 lira ver. İnşallah. Tamam mı? Sen tedavi et.
Gel arabayla, gel arabayla.
Araç kim ait?
Aracım yok. Kardeşim var.
Kardeşim. Evli misin?
Bekarım.
Evli misin?
Bekarım. Kardeşim ev ayrı. Parkinson var, çalışamıyorum. Tedavisi yok, tedavisi.
Tedavisi. Tedavisi. Allah razı olsun. Buraya gelecekler.
Gelecekler.
İsim ne?
Yusuf Ergen.
Yusuf Ergen.
Evet Sayın Valim.
Memnun oldum Yusuf.
Ben de memnun oldum.
Bunu alırken haberim olsa ben alırdım sana bunu. Ben sana hediye ederdim. Kaç liradır bu? Kaç liradır?
120.
720.
Yok 120.
Ha 120.
120.
120 milyon.
Hay maşallah. Amca ne iş yapıyor?
Emekli.
Nerede emekli? Maşallah iyi iyi. Para var mı? Parası var inşallah. İyi hadi bakalım. Hadi Allah'a ısmarladık. Maşallah çok güzel. Eğer hep böyleyse hiç sorun yok. Maşallah. Çok fazla temas etmiyoruz, tamam mı? Temas ederken de minimum temas. Kaptan, Yusuf Usta. Hadi hayırlı yolculuklar sana. Aracı gezdirsinler.
Tamam, ha, tabii. Yani ricam sinekler hiç olmasın.
Tamam, notumuzu alalım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sinekten şikayetçi.
Sağ olun.
Allah yardımcınız olsun.
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Sen çok sever, sen de çok razı.
Allah senden razı olsun.
Tabii. Yani ricam sinekler hiç olmasın.
Tamam, notumuzu alalım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sinekten şikayetçi.
Ha, sağ olun.
Allah yardımcınız olsun. İyisin.
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Ne var yok, sen çok sever, sen de çok razı.
Allah senden razı olsun.
Allah da emanet olasın.
Ben de sizden razı olsun.
Allah seni esirgesin.
Allah razı olsun.
Allah başına
Amin. Amin. Sizlere bunları bir daha anlatmak, sağlık için, hepimiz için prensibiyle sizlerle bir yerde olmak için sokaktayız. Sizlerle beraberiz. Ben tekrar duyarlılığınız için teşekkür ediyorum. Ne onlar? Maske, mesafe ve temizlik. Bak siz de ne güzel temizlik yapıyorsunuz. Maskeyi takmışsınız. Yani fiziksel mesafeye dikkat ediyoruz. Allah razı olsun. Yani, evet. Sabah mesai bu şekilde açtık sizlerle beraber. Yani istiyoruz ki Elazığ'ımızda virüs vakası fazla olmasın. Sayımız giderek azalsın. İnsanlarımız rahat ve selamet içerisinde yaşasınlar. Onu arzu ediyoruz. Sağlık Bakanlığımız çalışma rehberinde, yönetmeninde, İçişleri Bakanlığımız göndermiş olduğu genelgelerin hepsinde inanın nerelerde koronavirüsle nasıl mücadele edileceğini bir liste olarak tahdar etmişler.
Allah'ım sana olsun, şükürler olsun.
Daha önce görüştüğümüzden sonra değil mi?
Şükür Allah'a. Bir parça ekmek yiyoruz.
İşler maşallah çok şükür.
Hürmetler.
Hürmet bizden efendim. Çok sağ olun.
Allah başımıza eksik etmesin.
Allah razı olsun. Ne güzel maske takmışsınız. Güzel bir örnek olmuşsunuz müşterilerimize.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Peki işleri iyi mi? Nasıl? İyidir, çok şükür. Allah razı olsun. Allah bereketli kılsın, kaza bela vermesin. Virüs musibetinden uzak tutsun inşallah. Tamam. Hadi Allah'a ısmarladık. Geldik geldik. Başarılı inşallah. Tamam. Sağ olun. Hayırlı işler.
Sayın Valim hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
İşleriniz nasıl? İyi mi?
Hamdolsun.
Evet. Evet. Vatandaşlarımıza uyarılar yapıyorsunuz.
Evet, dikkat et.
Evet. Güzel. Evet. Mesela içeride bir cihaz takabilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz.
Cihazımız var Sayın Valim de yetersiz kalıyor herhalde
Yani yetersiz kalıyor çünkü burada gördüğüm en büyük sıkıntı sanki Ali'cim hayırlı işler. Biz verdi selam soralım. Sana şöyle şey verelim, tamam mı? Satranç. Tamam. Satrancın var mı bizde? Ha, güle güle oyna. Güle güle. Eğlenirsin inşallah. Tamam. Hadi Allah'a ısmarladık. Sağ ol. Sen nasıl, iyi misin? Ne yapıyoruz burada? Ciğer mi? Ciğer yapıyor. Maaş aferin. Ofiste misin yoksa?
Evet,
Mezun söyle mezun. Maşallah. Adın ne?
Faruk Karabaş.
Faruk, hayırlı işler olsun.
Sağ olasın.
İşler nasıl, iyi mi?
Çok şükür var. Biraz virüs falan vuruyor ama.
Virüs var biraz.
Evet.
İnşallah sana uğrayalım bir ara. Ya alacaksam alayım hemen.
Sonra inşallah Efendim?
Alacaksam alayım mı?
Valla paranız varsa alın.
<laughs> Bana. Ben de şey gibisin zannettim. Alın ben veresiye yazarım.
Ben de 7 sürüm sizi oradan tanıyorum. Valim, Sayın Valim.
Buyur.
7 sürüm ben sizi oradan tanıyorum.
Öyle mi? Yeni sormuşsunuz?
Evet. Zabıtanın, ben zabıtanın kardeşiyim.
Hangi zabıta?
Valla zabıta var ya Evet.
He, falan. Ha.
Onun kardeşiyim.
Ne, soyad ne? Sünne mi?
Ermiş Tekin.
Ermiş Tekin. Ha maşallah.